Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kitapların hepsinin içine içine bakacağız. Bu kitap çok güzel. Bu kitap bebekler için, bu kitap çocuklar için, bu kitap da büyükler için. Şimdi ilk önce bundan başlayarak bunların içine bakacağız tek tek. Hadi bakalım. İlk önce bundan başlayalım. Bakalım. Neler varmış içinde? Neler var acaba? Sayılar var. Ne güzel. Sayılar var. Çok güzel. Çok güzelmiş. Oo, çok güzeldi. Bitti. Bu çok güzel. Buysa bu çok güzeldi. Ayrıca bunu işleyebiliyorsunuz. Bunun ismi böyle yazıyor. Şimdi diğerine geçelim bakayım. Maalesef bunun arkası yok. Neyse. Bakalım nasılmış. Biraz sonra açılacak. İşte tavşan, köpek, ne bileyim domuz. Her şey var. Ben yaptım işte öyle. Bitti bu kadar işte. Aslında bu Minecraft oyunu yüklemek istiyorsanız ilk önce her şeyi indirin yani. Yani indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi diğeri geldi. Bakın. Geldi. Robot ayıcık geldi. Nasıl acaba? İnşallah değil korkunç. Korkunç değil, değil mi? Geldi işte dansçılar. Robot ayı dansımız. Bunlar dansçı. Bu da dansçı. Biliyorum. Ve bu da dansçı. Ama bu ne bilmiyorum. Bu neyse ki bakayım. Maske. Bu maske. Bildiğiniz gibi maskesi var. Ve bugünlük bitti. Yapacak bir şey yok. 3 tane verdim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bay bay.